Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere konumuz Windows 11. Size bilgisayarınızı size mükemmel bir soru soracağım Samsung telefonlarda. Arkadaşlar, Samsung telefonlarda bütün nem algılandı uyarısı devam ediyorsa fakat şarj etmiyorsa bu iyi şeyinizi oluyor. Fakat normal işletim sistemi kullanıyor sadece. Windows 10'larda, bütün tabletlerde, bütün telefonlarda, bütün bilgisayarlarda bu nem sesi çıkmıyor. Farklı bir şekilde ben VPN'de denedim. Weekend'de de böyle devam etme sorunu oluyor. Nedeni yine bu kendi kendiliğine tembel tembel oynuyor ya. Şimdi benden öncesi Samsung telefonlarda nem algılandı uyarısı devam ediyorsa kuruttuğuna kadar emin olun arkadaşlar. Arkadaşlar telefonun hazırsanız başlayalım. Hemen videonun altındaki verdiğim linke web siteme geliyorsunuz. Ben size Opera GX'ten bahsetmek istiyorum. Operacı. Discord sunucuma girmeyi unutmayın. Opera. Hadi hazırsanız başlayalım. Demeli nem algılandı uyarısı şimdi soracağım. Şarj USB aygıtı kullanmak, USB aygıtı Windows 11 kullanmadıysanız arkadaşlar şarj aletini kesinlikle hemen çıkarmanız gerekiyor. Çünkü nem algılandıysa, toz veya kir gibi yabancı bir madde algılandıysa bu çözüm yolu göstereceğim yani. Yani çok iyi bir iş çıkaracağım. Bu çok kolay. Kurumasına kadar göstereceğim. Kurumasına kadar beklemek için bu birkaç saat sürebilir. Siz eğer telefonun suya düştüyse dıdıt dıdıt böyle yapıyorsa, şarjı takılıyken sesler çıkıyor. Dıdıt dıdıt yapıyor. Ama su yaptığınız zaman bir fan yapabilirsiniz ya da bir fan veya tosturan ya da bir kurutucu ya da pirinçin üstüne koyarsanız pirinç ya da fan ile kurutabilirsiniz arkadaşlar. Bu ise bu arada kablosuz bir şekilde bütün adaptörde hiçbir şey takabilmezsiniz arkadaşlar. Ben de farklı bir şekilde ben VPN'de oluşturdum. Weekend'de böyle olduğu gibi zaman ben de böyle olmuştu. Arkadaşlar telefonu suya düştüğünüz zaman kurumasını beraber bir fan veya pirinçin üstünde bir kurutucu bir şey yapabilirsiniz. Bu arada telefonunuzu kablosuz olarak şarj edilebilirsiniz. Bu nedenlerden dolayı aynı şekilde ben VPN'de oluşturdum bütün internetlerde. İnternet yoksa fakat çıkmıyorsa şimdi telefonumun sesini kapatacağım. Telefonumun sesini kapattıktan sonra telefonun sesini titreştikten sonra bütün telefonlarda, bütün tabletlerde aynı sesler çıkarıyor. Ve bu şekilde yardım isteyebilirsiniz o Android sisteminde.
Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım fayda olmuştur. Herhangi bir sorunuz varsa bana yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız ve beğenmeyi ve destek için abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.